Hiçbirimiz şu hatası var, bu hatası var, öyleyse ben bunun emrini tutmam diyemeyiz. Öyle olursa zaten ordu olmaz. Hatasız insan da olmaz. E peki hata yaparsa ne olur? Ha, herkes hata yapabilir. E hata yapıyor efendim kumandan, ben ille de bunun hatalı emrine uyacak mıyım? Doğruyu Allah bilir. İrfan, bir insanın kendi fikrinin yanlış olabileceğini de idrak ile başlar. Bana böyle geliyor ama yanılabilirim. Niye? Ben de Allah'ın kuluyum. Herkes hata yapabilir. Kumandan da yanılırsa yanılabilir. Bir fikrin doğrusunu bul. Doğru olmak başka şey, hayırlı olmak başka şey. Doğruyu bulmak için çalışmaya mecbur. İçtihat ettik, bir noktaya geldik. İsabet edersek iki sevap alırız. İyi niyetle içtihat edersek, hata edersek bir sevap alırız. Ama gene sevap alırız. Bu bir. İkincisi, kumandan içtihadını yapmış, kararını vermiş. Onun kararına uymak bizim için hayırdır. Velev ki karar yanlış olsa bile, yanlışı da Allah bilir. Bana yanlış geliyor. Belki ben hatalıyım. Ne yapacağım? Kumandanın aldığı karara uyacağım. Çünkü İslam'ın emri öyle. Çünkü İslam'ın emrine uymakta hayır vardır.